Nietzsche Ağladığında. Yazan Irvin David Yalom. Derleyen Meryem İlbaş. Nietzsche Ağladığında, ünlü psikiyatrist ve psikoterapist Irvin David Yalom tarafından yazılmış ve ilk olarak 1992 yılında yayımlanmıştır. Filozof Friedrich Nietzsche ve psikanalizin kurucu figürlerinden biri olan hekim Josef Breuer arasında bir buluşmayı hayal ederek gerçek ve kurguyu birleştirir. Bu varsayımsal karşılaşma, insan psikolojisi, felsefe ve yeni tomurcuklanan psikoterapi alanının düşündürücü bir araştırmasının temelini oluşturur. Roman, psikanalizin temellerinin yeni yeni atıldığı 1880'lerde Viyana'da geçer. Hikaye, genç bir Rus kadın ve Nietzsche'nin gerçek hayattaki tanıdığı Lou Salomi'nin Doktor Breuer'e tuhaf bir taleple gelmesiyle başlar. Nietzsche'nin giderek daha ıssız ve intihara meyilli düşüncelerinden endişe eden Salomi, Breuer'dan onu tedavi etmesini ister. Ancak Nietzsche, geleneksel tıbba karşı eleştirel ve son derece bağımsız biri olduğu için tedavi edildiğini bilmemelidir. Salomi tarafından ikna edilen Breuer bir plan yapar. Kişisel bir kriz numarası yapar ve Nietzsche'den felsefi bir öğüt ister. Karşılığında Nietzsche'nin ciddi baş ağrıları da dahil olmak üzere fiziksel rahatsızlıklarını ele almasını önerir. Breuer, Nietzsche'nin acı çekmeyi kişisel gelişim yoluna dönüştürme felsefesinden çok etkilenir. Nietzsche'nin güç istenci ve sonsuz dönüş kavramları, birinin hayatını defalarca tekrar tekrar yaşayacakmış gibi yaşaması gerektiğini öne sürer. Breuer üzerinde derin bir etki bırakır. Aynı zamanda Nietzsche, Breuer'ın konuşma terapisine ilgi duyar. Bu konuşmalarda her iki adam birbirini derinden etkiler ve sohbetleri karşılıklı bir terapi hizmeti görür. Breuer, kendi varoluşsal krizleriyle, özellikle eski bir hastası olan Anna O'ya olan takıntılı aşkı ve Nietzsche'nin umutsuzluğunu ele alır. Hikaye ilerledikçe her iki adam kendi iblisleri ve korkularıyla mücadele eder. Başlangıçta terapist olan Breuer, Anna O'ya karşı duygularını ve kişisel hayatındaki tatminsizliğini ele almak zorunda kalan bir hasta haline gelir. Başlangıçta hasta olan Nietzsche, Breuer'ın kendini anlama ve kişisel gelişme sürecine yardımcı olan güçlü bir felsefi iyileştirici olarak ortaya çıkar. Romanın sonuna gelindiğinde her iki adam da önemli ölçüde değişmiştir. Nietzsche'nin umutsuzluğu azalır ve hayatın zorluklarıyla yüzleşmek için kendinde güç bulur. Bu da onun en üretken felsefi dönemine yol açar. Öte yandan Breuer, duygusal mücadelelerini kabul eder, bu da onun tedavi yöntemlerini daha da rafine etmesine yardımcı olur.
Nietzsche Ağladığında sadece iki ünlü figür hakkında ilgi çekici bir anlatı değil, aynı zamanda yaşam, acı, aşk ve insan psikolojisinin derin bir araştırmasıdır. Nietzsche'nin felsefesine, psikanalizin başlangıcına, kendini bulma ve iç gözlem gücüne odaklanır. Bu içe dönük yolculuk, okuyucuları kendi korkuları, arzuları ve çelişkileriyle yüzleşmeye teşvik eder ve kendini anlamanın önemini vurgular.